Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir kesim videosuyla tekrar beraberiz. Bu saç kesiminde temel saçı düz kesme tekniğini göstereceğim sizlere. Saçı ilk önce ayırıyoruz. Çok basit bir ayrım. Kulaklardan aşağıya doğru ayırıp saçları öne alıyoruz. Geride kalan saçları da ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Ve keseceğimiz tutamları aşağı doğru ayırıp kesim tarağıyla tarıyoruz ve büyük bir klipsle diğer saçları yukarıya doğru tutturuyoruz. İlk önce bir kılavuz alıyoruz. Kılavuzumuz saçın orta kısmından ne kadar kısaltmak istiyorsanız bu kırık alma da olabilir. bir santimde ya da isteğinize bağlı olarak değişebilir. Düz bir şekilde saçı gergin tarıyoruz. Parmaklarımızın arasına alıp düz bir biçimde kesiyoruz. Point ya da inceltme, kaydırma gibi değil. Dümdüz kesiyoruz arkadaşlar. Sonra diğer tutamımıza geçiyoruz. Saçı tekrardan pürüzsüz bir şekilde tarıyoruz. Bir önceki kılavuzumuzdan tekrardan kesime devam ediyoruz arkadaşlar. Saçın gergin olması çok önemli. Potluk olmaması için açılarınızın aşağıya doğru olmasına dikkat edin. Yani e, parmaklarınızın kesim lastiğine yakın olması gerekiyor. Yani temas etmiş olması gerekiyor. Çünkü orada havada tutarsanız saçların alt kısmı uzun kalacaktır arkadaşlar. Buna rağmen, bu kadar düz kesmemize rağmen yine de potluk olacak. Onu da bütün kesim bittikten sonra saçın başı öne doğru eğip saçın alt kısımlarını temizleyerek saçı revize edebilirsiniz. Evet. Bütün tutamları aşağı doğru aldık. İlk kılavuzumuzu da kestik. Şimdi yanları göstereceğim. Kısa bir video olacak. Temel görünümleri sadece işliyorum arkadaşlar. Her açısını çekmedim. Başı yana doğru hafif öne eğmek gerekiyor. Arkadaki kılavuzumuzdan devam ediyoruz yanlara doğru. Saç kesme çizgimizi yana doğru ayırıyoruz. Hepsini aşağıya doğru sıfır açısına tarayarak bir önceki almış olduğumuz kılavuzdan düz bir biçimde kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Son bir şey daha kaldı. Bu şekilde diğer yanı da kestikten sonra saçı öne doğru alıyoruz. Uç kısmında çok hafif bir fazlalık oluyor. Onu da kestiğinizde saçı e, önden de dengelemiş oluyorsunuz. Evet, saç kesimimiz bu şekilde. Perçemleri daha önce kesmiştim zaten.